Evet, e, bugün gene yeni bir yer. İlk defa geldiğim bir yer. Çok büyük bir kırsalın üzerinden böyle masmavi suyu olan güzel bir yere geldik. Sazan ve yayın var. Daha çok ağırlıklı sazan olmak üzere. Yayına da tavuk ciğeri deneyeceğim. Çok güzel kendi yaptığım boililer var. Burada yemlemek için yaptığım boililer var. Burada biraz eskiden kalan boililer var. Evet, özel atraktörüm. Yine farklı. Ha, bu kırmızı boililerdenmiş. <clears throat> Yine hazırladığım boililer, daha doğrusu boililer diyorum. Rig takımlar burada mevcut. Şimdi takımlarımı hazırlayacağım. Oltaları yemleme botuyla yollayacağız. Hamur tarifimi boylu yapacak şekilde yapıyorum. Ee, aynı yemden hem hamur hem boylu yapıyorum. Bu farklı bir hamur ama genelde o şekilde yapıyorum. İçinde herhalde yirmiye yakın çeşitli farklı bakliyatlar var. Suyun üzerinde pop-up şeklinde duran pop-up bir yem olan bu hızlı değiştirme fırtdöndüleri de e, bu konuda çok işinizi kolaylaştırıyor. Bazı hamurları bilerek böyle cıvık yapıyorum. Üzerine e, mısır ve bakliyat karışımı, herhangi bir yemleme karışımını karıştırmak için. O da dediğim boililer de burada. Yarı yumuşak boililer. İna, İnanılmaz bir kokusu var. Yani e, en güvendiğim ikinci bugünkü yem.
Takıyorum. Burayı da böyle kapattığınız zaman gayet güzel bir takım oldu. Tek eksiği bu takımın bu. Bunu da şu şekilde sıkıyorsunuz. Hatta birazcık buna da sıkabilirim. Tamamdır. Av yapmaya hazır. Bu da böyle olmuş oldu. Evet, bu da üçlü mısır boili takımı. Hiçbir zaman yanıltmayan en geleneksel sistemim. Bugün bakalım hangisi iş yapacak. Hadi bismillah. Mekanı kurduk. Ortamımız güzel. Bir tık dağınığız. Akşam zaten beş buçuk gibi atmıştık oltaları. Saat altı, şey dokuz buçuk oldu. ona yaklaşıyor. Herhangi bir vuruş yok. Bir tane ufak bir tıkırtı aldık. Bakalım oltalar suda. İstanbul Boğaz Köprüsü ışıklandırmamız güzel oldu. Artık bu saatten sonra beklemece, muhabbet, sohbet. Bakalım rastgele. Evet, bir şamandıralı takımımıza balık vurdu ama ne olduğunu bilemiyorum. Yukarıdan çek abi biraz daha.
Kelebek.
Allah.
Yani. Ama iyi lan.
Evet.
Ah.
Bir adet kelebek aldık.
<clears throat> Kameramızı falan çıkarmıştık yemek yerken.
Evet. Tam denk geldi.
Aynen ama ufak.
Güzel çocuk. Tabi limit altı.
Limit altı. Bunu yollayacağız. doksan santimetre yayın limiti Türkiye'de. Şunu bir çıkaralım. Kamerayı falan da takayım ben abi. Elimde tutuyorum. Yavaş abi, yavaş abi.
Gene bırak.
Ufak mı? Bıraktı mı?
Ufaktı zaten.
Ah be. Tamam, tamam, güzel, güzel. Aksiyon güzel. Ufak bir kelebek daha geldi.
Ufaktı ya. Işığı yakamadım ya.
Ya abi işte hazırlıksız oluyor. Gece olunca biraz böyle. Bir de yayın nasıl vuruyor öyle ya ama hiç.
Arkadaş ya.
Evet, şöyle bir kıl şamandıra yaptım. Ee, üç gramlık bir şamandıra. Şöyle bir gramlık bir kurşunum var. Şuraya da e, şey takıyorum. Tavuk ciğeri takıyorum. Başka bir şeyim yok. Yere tam oturtturuyorum. Yerden yüksekte bıraktığımda almadı. Yere tam oturtturdum şimdi. on dakika falan suda durdu durmadı. Vuruş oldu ama küçüktü. Geliyordu balık. Suyun üzerinde kendini gösterdi. Bıraktı. Bakalım devamı rastgele. Evet. Kendi konumuna yolluyorum. İlk oltayı çektim. Yem duruyordu. Boili de duruyordu. Boili parçalanmamış. Yemi, boiliyi değiştirdim. Şimdi tekrardan gönderiyorum. Diğer üç oltamı da değiştireceğim. Bakalım rastgele. İkinci oltayı göndereceğim. Kuru mısır. Şurada boili takımı tazeledim. Şöyle yola çıkardıktan sonra adresini giriyorum. Kendisi oraya gidiyor. Evet. beş metre kaldı. Gelince kendisi uyarı veriyor. Bot kullanmakta bir şey. Sağ tarafı, sol tarafı, arka tarafı boşaltıp az ileri yapıyorum. Arka taraftakiler tam boşalsın diye. Sonra e, konumlandırmıştım bu ev ev olarak burayı. Basıyorum. Kendi geliyor. Boililer on iki saattir duruyor. Dağılmamış fakat bunun hamuru gitmiş. Evet, bir tane aldım ama Mehmet abinin oltalara geldi. Sakin ol, sakin ol. Evet. Böyle bir sazan balığı. Bu balığı batmazsam eğer şuradan yollayacağım. Hadi bakalım. Hop gitti. Bir tane daha geldi. Bu da ufak bir vuruş oldu. Bakalım. Evet. Böyle bir sazancık.
Evet. Bunu tekrardan iade edelim suya. Doğasına. Büyük bir sazan yakalamak nasip olur inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, görüşürüz. Ama büyüyünce bir hareket var ama küçük herhalde. Ufak abi ya. Bir çekelim bakalım. Evet. Bir sazan daha aldık sanıyorum kırk santim civarında. Ee, aldığım iki tane sazanı bırakmıştım. Bunu bir alıkoyacağım. Duruma bakacağım. Rastgele bakalım. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, kenarda böyle kuyruğundan ısırılmış minik sazan yavruları vardı birkaç tane. Ondan taktım. Bir tane şamandıraya, bir tane de dibe öyle taktım kancaya. İkisine de vuruş oldu ve çok çabuk şey yaptı. Çok çabuk ee, kısa sürede vuruş oldu. Bir tanesi kırk santimetrelik sazan geldi. Kameramın şarjı bitmişti, çekemedim. Ee, gün sonunda çekeceğim. Ee, kamerayı alacağım. Şimdi sepette. Çok sıcak ama çay içeceğiz. Yakacak bir şeyler aramak için. Çok güzel oynaklar var. Çok mu ileri attık bilmiyorum. Gerçi Mehmet abi yakına attı. Ben yüz metre civarına attım. Herhangi bir vuruş yok. Bir kiloluk balık da çok yakından geldi yani. Ama ben inatla oltaları çekmiyorum. Gelirse trofe olsun. Hasret kaldık büyük balığa ya. Geçen sene bir tane beş kilo vardı. Birkaç tane iki üç kilo vardı. Bu sene hep kiloluk balıklar denk geldi. Rastgele bakalım. Neymişim ben, ne vurdum be böyle? Şu zilden bir kurtulalım. Kahvaltı yaptırmadılar. Maşallah. Hop. Kilo üzeri diye düşünüyorum.
Yanlış bir hamle yaptırdım. Gel böyle, gel böyle. Orada oltalar var. Gel böyle. Anam anam anam, bu ne be? Uf. Gel buraya gel. Çok büyük değil abi, kepçelik bir şey yok. Allah'ın izniyle alırsak alırız, kaçarsak kaçar. Bura batak olduğu için birazcık oh, <laughs> zıplıyor. Hadi batak olduğu için al kepçeyle al hadi.
Dur dur.
Kendi atladı kepçeye. Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Seni de uyandırdık ama abi hakkını helal et. <laughs> Ama balıklarda şey var ya. Abi balıklarda var ya. Hastalık var. Bak ben sana söyleyeyim.
O zaman da bir şey vardı, mantar mı ne?
Mantar var balıklar. Bunlar yenir mi acaba?
Yedik şu.
Yediniz mi? <laughs> Sakin. Evet. Bir buçuk kiloluk. İkiye yakın mı? Yok, bir buçuk falan herhalde. Tartılacak balık değil ki abi. Şeyi göstereceğim. Şuradaki hmm, dur. Dur, dur kızım, dur. Dur, dur, dur. Heh. Şurasında görüyorsunuz bir bu mantar mı? Tam emin değilim. Ama sağlıklı bir durum değil bence. Vallahi bu konuda çok bilgim yok. Bilgisi olan varsa yazarsa sevinirim. Şu bölgede. Ya çünkü alt tarafından pullar devam ediyor. Üst tarafta böyle bir yağlanma gibi bir yapı, hatta bir damar oluşumu var orada. Evet, rastgele bakalım. Kendini tasmaladı zaten.
Kamerayı açtın mı?
Açtım.
Hala ha, masayı yıkacaktım ya.
Gene aynı bak. Benim şamandıra var ya. Hassas takım. Gene ona geldi. Az önce videosunu çektiydim.
Açtın mı kamerayı?
Açtım açtım abi.
Yine bir kilo yok ama bir kilo ya bu sefer.
Kepçeye gerek var mı?
Yok abi yok. Şu misinanın üstünden getirirsem şuna takmadan, takımımı bozmadan iyi olacak da. Küçük küçük abi.
Ha?
Küçük.
On beş kilo gibi vuruyor. Doğru değil mi abi?
Heyecanı yeter abi ya.
Vallahi billah.
Ya dedim biz de solucan şey yapalım dedik, kazalım dedik. Solucan bulduk, bulamadık.
Yok ha yok. Yok. Kıran girmiş.
Şeyde var, şeyde e, Çanakkale Seramik Fabrikası varmış abi ya şeyde var.
Ha.
Onun orada voleybol bağının şeyi var, kolu var abi.
Hı.
Orada abi şey var. Oradan çocuklar getirmişsinler.
Kabuklu solucan.
Aynen.
Bok solucan derler bize. Bu Mayıs'ın altında çıkar.
Aslında var ya biz
Bu balığın da kuyruğunda böyle bir şey var.
Onda da mı var hastalık?
Var.
Mantar var ya balıkların hepsinde.
Allah Allah.
Ya bunun tam şeyini bilmiyorum ama bir iki şeyde görmüştüm böyle. Bak.
Çok mu?
Bunda o kadar çok değil. Kuyruğu görüyor musun?
Aynen.
Normal değil. Şu dışkısı da.
Vay arkadaş ya.
Evet.
Hepsinde de mi aynı oluyor?
otuz santime yakın. Veya otuzdan biraz fazladır. otuz üç otuz beş. Hop. Sakin ol. Hadi yolluyoruz. Az önce gösterdiğim şamandıralı takım gene balığını aldı. Salımını yaptık ama yani işte gönül ister ki şu yüz metrelik oltalardan gelsin. Büyük bir e, en azından bir beş kilogram üzeri olsun ki günü güzel tamamlayalım. Ama fazla da güneş rahatsız ediyor. üç dört saat en fazla durup ayrılacağız. Rastgele bakalım. Kıl şamandıraya. Evet. Balık oltada. Hop, iyi vuruyor bu sefer ama bakalım nasıl gelecek. Şu zili çıkarayım. Bakalım nasıl gelecek. Girme ota. Ota girdi. Kurtul şu ottan. Havaya kal. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Bekle abi. Abi tasmala bence. Al tasmala.
Evet aldık.
İndir bir abi. Hemen bir zili bir çıkarayım. Gel az bir geri gel. Geri gel. Ötmesin şu.
Aldık aldık.
Tamam.
Evet. Güzele benziyor ama inşallah.
Çok indirme abi, biraz yüksekten getir. Aşağıda bir ot var orada yakında. Heh.
Zaten sola gidiyor.
Evet.
Kepçeyi oh.
Tamam abi, güzel. Güzel güzel, şey yapma sakın, sıkma. Öyle öyle gideceksen. Getiriyorum ben kepçeyi.
Yapma be çocuk be. Bu bayağı büyük.
Bekle bir kafa vursun da. Yapma be abi ya. İyiydi hayvan ya.
İyi iyi.
Vuruyor hala, güzel.
Vuruyor.
Vuruyor. Kendini kurtarır o şimdi. Abi yukarıdan almaya çalışsana biraz. Bir tık sık, azıcık bir sık şey, şey kalamayı çok değil, az. Tamam.
Hadi be Tosun be, hadi be.
Abi
Günün güzelliği olacak bu gerisi.
vuruyor mu?
Vuruyor.
Orada çünkü iki kere taktık biliyorsun. Koca hayvanı kaçırdık. Tamam abi, güzel. Gelsin bakalım. Kepçelik bir şey yok, küçük.
Ufak.
Değil mi? Belli. Gelişinden belli. Sen abi az oraya, ben halledeceğim onu. Bay bay. Evet, oltaları artık topluyorum. Fena değildi yani. Zevk aldırdı ama hedeflediğim büyük balığı alamadım. İkinci sefer attığım takımım boylu bile bozulmamış. Demek ki balık yemlenmemiş diye düşünüyorum. Çünkü mevsimsel çok fark ediyor. Bugün büyük balığın gezdiği gün değilmiş diye düşünüyorum. Herkese rastgele.